Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş, Sağlıkta İnsan Gücü İstihdamı ve Hekimlerin Sorunları raporunu açıkladı. Rapora göre sağlıkçılar aşırı iş yükü ve şiddetten şikayetçiler, ücretlerinin de artırılmasını talep ediyorlar.
Sağlık çalışanları aşırı iş yükü, ücret adaletsizliği, düzensiz ve uzun çalışma süreleri, malpraktis ve şiddet gibi sorunlarla uzunca bir zamandan beri mücadele etmektedir.
Aşırı iş yükü, şiddet ve ücret sorunu. Sağlık Sen'in raporuna göre son 10 yılda yurt dışında çalışmak için belge alan hekim sayısı artış gösterdi. 2020 yılında 931 olan bu sayı 2021'de 1405'e yükseldi.
Hekimlerin bu tercihini kaçış olarak değerlendirmek doğru değildir. Bu durum tamamen daha iyi şartlarda ve daha güvenli ortamda çalışma isteğinin bir sonucudur.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Semih Durmuş, Sağlıkta İnsan Gücü İstihdamı ve Hekimlerin Sorunları raporunu açıkladı. Kamudan özel hastanelere geçişle ilgili konuştu.
Kamu hastanelerindeki istifalar ile bu sorunlar bir defa daha gündeme gelmiş olsa da sorunların temeli birkaç yılla sınırlı değildir. Bu sorunlar karşısında bir arayış içerisine giren hekimler çareyi büyük ölçüde özel hastanelere geçişte bulmaktadır.
Peki Sağlık Sen'in çözüm önerileri ne?
Şiddet uygulayanlara daha etkin ve caydırıcı cezalar verilmelidir. Ekonomik, özlük ve sosyal hakları özel sektör ile rekabet edebilecek şekilde güçlendirilmelidir. Makul ve kabul edilebilir ücret düzeyinin sağlanmasına ilişkin gerekli düzenlemeler acilen yapılmalıdır. Düzenli aralıklarla her yıl 60-70 bin sağlık çalışanı istihdamı yapılması gerektiğini buradan bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Durmuş, 14 Mart'ta sağlık çalışanları için müjde beklediklerini de söyledi.
Bayramlarını bayram gibi kutlamak isteyen sağlık çalışanlarının 14 Mart günü alacakları haberlerle yüzlerinin gülmesini temenni ediyoruz.